Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait üç Haziran iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, kendinizi sorumluluklarınızdan kaynaklı olarak olumsuzluk içerisinde hissetme ihtimaliniz var. İçsel sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı ortadan kaldırmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Boş vakitlerinizi de en iyi şekilde değerlendirmeye çalışın. İleriye dönük fırsatların önünde olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle karşılaşabileceğin fırsatlar karşısında doğru kararları vereceğinden emin olabilirsin. Öte yandan aile ilişkilerini oldukça geliştirebileceğin bir dönemde olduğunun farkına varman, geleceğe dönük doğru kararlar almanda sana oldukça yardımcı olabilir. Fakat çevrende kötülüğünü isteyen insanlara karşı dikkatli olmanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İçsel sorunlarınızı birlikteliğinize çok fazla yansıtmaktan kaçınmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün hata yapmaktan kaçınmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da var. Mesleki aksaklıkları tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, beklenmedik bazı olaylar gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durum karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Her şeyden önce kendinize güvenmeniz gerekmekte. Adım adım ilerlemeniz sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Daha dengeli olmaya çalışın. Sonunda nefes alabileceğin bir boş vakte sahip olduğun için kendini huzurlu hissedebileceğin bir gündesin. Bu boş zamanda kafanı rahatlatmak ve kendini geliştirmek adına yapmaktan keyif aldığın işlere yoğunlaşabilirsin. Öte yandan son zamanlarda gelişen aile ilişkilerin sayesinde aile üyelerinden insanlarla özel anılarını paylaşman mümkün. Bu durum ilişkilerini hiç olmadığı kadar geliştirebilir. Sana tavsiyem, kurduğun karşılıklı güven ilişkisini elinden geldiğince koruman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek her türlü yaklaşımdan uzak durmanız gerekiyor. Dengeli ve tutarlı olmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak zorluk yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Fırsatları mutlaka değerlendirme altına almanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, çevrenizdeki insanların bazı yaklaşımlarından fazlasıyla rahatsız olabilirsiniz. Sizi rahatsız eden her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Her şeyi kontrol altına alabileceğiniz bir süreçtesiniz. Finansal açıdan pek de isteyeceğin bir gün gibi olmayacağı benziyor. Özellikle karşılaştığın sorunlar açısından kendini köşeye sıkışmış gibi hissediyor olabilirsin. Fakat bu gibi durumlarda sana tavsiyem, sakin kalmaya çalışıp sorunların köküne odaklanman olacaktır. Bu sayede doğru kararları verip en doğru seçimleri yapabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Dengeleri zorlamaktan kaçınmanız gereken bir gün. Hata yapmamaya çalışın. Birlikteliği olmayanlar için de yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Sabırlı olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Bugün, gelir ve gider arasında denge kurmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkilerle ilgili konularda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzlukları geride bırakma şansınız varsa, bu doğrultuda hareket etmeye çalışın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun atmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün, sahip olduğun boş vakti elinden geldiğince kendin için kullanmanı öneririm. Özellikle kişisel hayatına dair kendine yaptığın bu yatırım, ileride gerçekten rahat bir nefes almanda sana yardımcı olacağı benziyor. Öte yandan akşama doğru ailenle vakit geçirmek, enerjini ve motivasyonunu fazlasıyla yükseltebilir. Sana tavsiyem gününün keyfini çıkarman ve kendine güvenmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gerekiyor. Sınırların bilincinde olmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Hata yapmamanız gerekiyor. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Dengeleri zorlamamanız sizin açınızdan çok daha iyi olmaya başlayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevresel koşullara uygunluk göstermeye çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Kendi açınızdan doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam etmeniz gerekiyor. Bugün, kendine ayırmak istediğin zaman her zamankinden fazla olabilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, kafanın rahatlamasına izin verip istediğin gibi hareket etmen olacaktır. Öte yandan son zamanlarda arkadaşlık ilişkilerinde bir takım yapay tavırlar hissediyor olabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem olayları normal karşılaman ve buradan doğru karar alman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal davranacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece mutluluğa ulaşmanız çok zor olmayacak.
İlişkinize uygun adımlar atın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. İşlerinizi kısa zaman içerisinde halletmek için harekete geçmelisiniz. Dengeli olmanız gerekiyor. Bugün, maddi anlamda daha tutarlı olmalısınız. Gelir ve gider arasında denge kurabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çevrenizde bulunan insanlarla olumlu iletişim kurma arzunuz var. Sınırlar karmaşık olsa da üstesinden gelmeyi başarabilirsiniz. Her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gereken bir süreçtesiniz. Kafanın oldukça karışık olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle kişisel yaşamına dair yaşanan olayların zihninde oldukça yer tutması oldukça normal. Fakat sana tavsiyem, her ne kadar sorunlarından kaçmaman doğru olsa da, zaman zaman da kendine izin vererek sorunlarından uzaklaşman olacaktır. Hem bu sayede sonrasında daha rahat bir kafayla problemlerine odaklanabilir, doğru çözüm yollarını keşfedebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda zorlanacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız bir hayli yüksek. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya adım adım ulaşacaksınız. Odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda her şey daha iyiye gidebilir. Bilinçli olmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Abartıdan kaçınmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sosyal hayatınızı düzenlemek için yeni kararlar alacak ve önünüze çıkan sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Her şeyin istediğiniz gibi olması için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Hızlı hareket etmek zarar verici olabilir. Bugün duygusallığının ön plana çıktığı bir gün olabilir. Çevrende gelişen olayları yanlış anlayabilir ve sonucunda oldukça kırılabilirsin. Bu sebeple yaşanan olaylarda kendince bir anlam çıkarmamaya özen göstermeni tavsiye ederim. Öte yandan günün sonlarına doğru negatif düşüncelere kapılabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem sakin kalman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken biraz tutarsız davranacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki tüm sıkıntıları çözüme kavuşturma arzunuz var. Biraz beklemede kalmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmanız çok da zor olmayacak. Dengeli ve tutarlı adımlar atabildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi şekillenmeye başlayacak. Bugün, gelir ve gider arasındaki olumsuzlukları ortadan kaldırmaya çalışın. Tutarlı olduğunuz takdirde rahat nefes alabilirsiniz. Dengeli olmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yaşamsal konularda biraz sabırlı olmaya çalışmalısınız. Kendi açınızdan doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya odaklanın. Sabırlı olduğunuz sürece herhangi bir aksaklık da yaşanmayacak. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmalısınız. Bugün, oldukça sosyal bir gün geçireceğe benziyorsun. Özellikle sosyal iletişimlerin sırasında kurmak üzere olduğun iletişim nedeniyle sana tavsiyem, kendini geri plana atmaman olacaktır. Bu sayede hedeflerine adım adım yaklaşabilir, elde etmek istediklerini bir bir elde edebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklentilerinizin dışında gelişmeler gündeme gelebilir. Herhangi bir hata yapmamaya çalışın. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edin. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sabırlı adımlar atmalısınız. Koşullar zaman zaman değişim gösterebilir. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşma konusunda sorun yaşanmayacak. Bugün, elinize geçen fırsatları daha net değerlendirme altına almaya çalışın. Bilinçli olduğunuz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Kontrollü olmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, daha sert ve zorlayıcı enerjiler alıyorsunuz. Özellikle ikili ilişkilerde sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Olumsuzlukları ortadan kaldırmanız gereken bir gün. Her şey daha karmaşık olmadan önlemler almanız gerekiyor. Duygularını çevrendeki insanlara göstermekten sakınmayacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle sahip olduğun kişilik sebebiyle sahip olduğun tavır, kendini oldukça belli edeceğe benziyor. Sana tavsiyem, gerçek duygu ve düşüncelerini çevrendeki insanlardan sakınmaman yönünde olacaktır. Aksi takdirde sınırlarının ihlal edildiğini hissedebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek anlaşmazlıklar yaşanacak. Birlikte olduğunuz kişiye karşı daha anlayışlı yaklaşımlarda bulunun. Adım adım ilerlemeniz gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamalısınız. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Hata yapmamalısınız. Bugün, elinize geçen fırsatları daha net değerlendirmeniz gerekiyor. Her şeyin istediğiniz gibi olmasını istiyorsanız biraz daha beklemede kalmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sizi memnun edecek bazı etkiler alabilirsiniz. İçsel sorunların ve sıkıntıların tamamen geride kalmasını sağlamalısınız. Adım adım ilerlemenin yollarını aramanız gerekiyor. Hızlı hareket etmek zorlayıcı olabilir. Bilinçli olmanız gerekmekte. Tercihlerin ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle özel yaşamına dair vermen gereken kararlarda kendini fazlasıyla kararsız hissediyor olabilirsin. Sana tavsiyem, bu gibi durumlarda kendine nefes alıp düşünebilecek bir alan yaratman ve çevrenin fikirlerini alman olacaktır. Bu sayede daha sağlıklı bir zihinle doğru seçimleri yapabilirsin. Öte yandan çevrende seni yönlendirmek isteyen insanlara karşı dikkatli olmanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal adımlar atabilir ve birlikte olduğunuz kişiyi şaşırtabilirsiniz. Hata yapmamanın yollarını aramanız gerekiyor. Güzel gelişmelere hazırlıklı olun. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarıya odaklanmanın yollarını aramalısınız.
Hata yapmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Dengeleri koruma noktasında adımlar atmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda sorun yaşanmayacak. Gelir ve gider arasındaki dengeyi korumakta zorlanmayacaksınız. Her şey daha iyiye gidebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi geriye çekmek, zihinsel ve fiziksel olarak rahatlamak isteyeceksiniz. Aldığınız etkilerden doğru anlamda yarar sağlamayı başardığınız sürece herhangi bir aksaklık yaşanmayacak. Daha sabırlı ve aktif olmanız gereken bir süreçtesiniz. Hayatına dair kendine sakladığın gerçeklerin gün yüzüne çıkmış olması seni fazlasıyla rahatlatacağı benziyor. Her ne kadar ortaya çıkan sırlar aile içinde çeşitli tartışmalara neden olacak olsa da, ardından daha rahat bir süreç yaşayacağına emin olabilirsin. Sana tavsiyem, bu rahatlama dönemini sonuna kadar kullanman olacaktır. Bugün, birlikte olduğunuz kişiye kendinizi daha net ifade etme şansınız var. Birlikteliğiniz açısından belirleyici olabilecek adımlar atacaksınız. Hata yapmayacaksınız. Mutluluğa ulaşma şansınız var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, koşullar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Bugün, maddi koşullara uygun adımlar atmalısınız. Gelir ve gider arasında denge kuramadığınız sürece her şey daha karmaşık olabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece daha rahat ve keyifli hissetmeye başlayacaksınız. Biraz daha kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Son zamanlarda aile içerisinde karşılaşacağın sorunlar kafanın oldukça karışmasına neden olabilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, sakin kalman ve kararlarını bu doğrultuda vermen olacaktır. Aksi takdirde sınırlarını zorlandığı hissine kapılabilirsin. Öte yandan elde edeceğin boş vakti sonuna kadar kendin için değerlendirmende hiçbir sorun olmadığının farkına varman gerektiğini hatırlatmak isterim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda istenmeyen sorunlarla ya da sıkıntılarla karşılaşmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bugün, parasal durumunuzu çözüme kavuşturmaya çalışın. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirme altına alabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.